Kolay gelsin arkadaşlar, kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olasın.
Hoş geldiniz.
Rahatsız olmayın, oturun, hoş bulduk, sağ olasın. Merhaba, sağ ol. Sen yorgana gidiyoruz, yorgan sırıyorsun. Geliyoruz buraya bebek yapıyorsun.
Yorganlar bizim yerimizdir. Belediye aldı zaten.
Kültür sanatı.
Yorganımızda yani bir e, maddi desteğimiz de olmuyor. Ne yapalım?
Evet.
Dışarıdan siparişle Sayın Valim.
Evet. İyi, kolay gelsin. Şimdi ne yapıyorsunuz?
Sağ olun. Bebek.
Bebek yapıyorsunuz şu anda.
Bebek üretiyoruz Sayın Valim. Yani
Ama bunlar şey Ardahan bebeklerinden farklı değil mi?
çok farklı. Buranın yöre giysileriyle ilgili otantik.
Evet.
Ben köylere gidiyorum, fotoğraflar çekiyorum. Çektiğim fotoğrafları bebek üzerine yansıtıyoruz.
Hı hı.
Otantik bebekler elde ediyoruz. Folklorik bebekler.
Evet.
Yok olmaya yüz tutan kültürümüzü gelecek kuşaklara aktarmak istiyoruz. Asıl amacımız bu. Artı ikinci bölümde de on beş bayan arkadaşımız bu ürettikleri bebeklerden mutfak ekonomisine katkı yapıyorlar.
İleride sağlayacağımız büyük karların şeyi, habercisi. Yani bizim dikkat ederseniz şeyde her bakanlık tek başınadır ama Kültür ve Turizm Bakanlığı beraberdir. Yani hem Kültür Bakanlığı'dır hem Turizm Bakanlığı'dır. Turizmle kültür ayrı ayrı şeylerdir aslında. Bu sizin yaptığınız şey işte kültürdür. Yani yarın turizmin emrine sunacağımız, yarın buraya bolca turist getirecek, turistik ekonomimize çokça faydası olacak şeylerden biri bu bebeklerin yapımı. Yani somut olan ve olmayan kültürümüz bizim Kars'ta çok zengin. Yani bizim aslında geçmişimizle övünebiliriz. Kilimciliğimiz, halıcılığımız, ne bileyim tekstilimiz, tekstilimiz, ayakkabıcılığımız, işlemeciliğimiz, her şeyimiz meşhur da eskiden. Şimdi bunları şey yaparsak, bir de somut olmayan kültürü yanına kattığımız zaman yarın turizmin emrine verebileceğimiz en büyük varlığımız bunlar bizim.
İşte uluslararası tur rehberlerine, organizasyonlara, turizm şirketlerine doğru göndermek istiyoruz.
Hı hı, İnşallah.
Amaç bundan sonra dördüncü ayın sonunda biz çekilebilirsek, eğer bu arkadaşlarımız oltayla balık tutmasını öğrenebilir.
Şimdi geldin valiye.
Evet.
Geldim birkaç defa, evet.
Evet.
Dördüncü ayın sonundan itibaren biz bunu devam ettirelim ki Kars'ın adını duyurabilelim. Her yere geçsin.
Evet inşallah.
Bir damal bebeğini
İnşallah, inşallah. İnşallah. Bu yer konusu bizim en fazla size destek
Onlar biz dördüncü aya kadar bunları
yer konusu, evet.
olamadığımız yer düşünüyorum. Bakalım inşallah.
İnşallah.
Sayın Valim şöyle bir şey de düşünüyorum ben de.
Toplumsal bir şey olmazsa.
Yani on beş bayan arkadaşı bu çekirdek kadroyu korumak lazım.
Evet.
Serka'dan falan bir şey alabilirsek ileride, yani biz Birleşmiş Milletler programı gelirse girse geldiler buraya, bizi de onurlandırdılar.
Almamanız için bir sebep yok.
Çok da etkilendiler. Ama Birleşmiş Milletler programı eğer
Oluyor yani aslında onu sağlayabilseler, onu sağlayabilseler ondan sonra biz desteğimizi sürdürürüz.
Mesela
Yani diyelim ki karşımıza bir şirket olarak gelseler alırız. Bir lira kira alırız. Ama bir yeri veririz, kullanırlar. Ama şimdi yani karşımızda hiç hukuki varlığı olmayan işte on tane adam gelince hiç amacı güden de kurabiliyorlar.
gidebiliyorlar.
Yani dernekler şu anda son dernekler kal.
O zaman şey oluyor ya,
Evet.
yani biz destekleyemezdik eğer kar amacı güdüyor olsalardı.
Siz evet. Evet. Doğru.
Öyle bir şey var.
Ama kar amacı güdenleri destekleyenler de var.
Tabii tabii.
Yani
Şimdi Ebu Hasan Kani, işte Kars'taki Karahanoğlu Köprüsü, Kale, işte on iki Havariler Kilisesi vesaire. Bunları biblolarını yapacağız. Bunları da turizm amaçlı potansiyel bir şekilde satabilirsek hem gönderiyoruz hem sunum yapıyoruz. Bunları da böyle yapmıyoruz Sayın Valim. Şu şöyle, şöyle sunumlar yapıyoruz. Şu işte Birleşmiş Milletler zaten ortak program çerçevesinde giysilerle ilgili görmüş olduğunuz terekeme bir bebek.
Hı hı.
Sanın e, hemen sol tarafındaki Azeri, Molokan, tekrar bir Azeri, bir yerli, bir Kürt bebek. Burada bir şey çok dikkatimizi çekti. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı üst şemsiyesi altında kültürlerin bileşkesi sentezden geliyor. Nedir bu olay? Başlıklarda, kofilerde terekemenin de başı aynı. Dikkat edersiniz Sayın Valim. Yerlinin de aynı, Kürdün de aynı. Kültürler birbirine sinerji yaratmışlar.
Evet.
Kültürler birbirine aktarım yapmışlar. Kültürlerin zenginliği, çok kültürlük bizim asıl zenginliğimiz.
Evet.
Bu yaşatılması gereken bir olay. Ve de turizme katkı olarak sunulması gereken bir obje olarak düşünüyoruz Sayın Valim.
Peki, teşekkür ederim.
Burada da yanda da bir şeyimiz var. Karahanoğlu Köprüsü. Demin biraz sonra içeride göreceksiniz. Sayın Valim, bu da Gazi Kars Muvanı ile ilgili. Burada Kütahya Porselen'le anlaştım ben. Bu şeyleri çok ucuz, altı buçuk liraya falan getirdik tabakları. Aslında tabii yirmi lira e, kutularla ilgili.
Hı hı.
Şöyle buyurun Sayın Valim.
Yok, ben böyle oturuyorum.
Yok. Lütfen bize, beni onurlandırmanız lazım.
Hayır, hayır, ben sen koltuğuna oturmuyorum. Prens olurum.
İşte şöyle Karahanoğlu Köprüsü Sayın Valim bu.
Evet.
Bu da kale. Bu da Digor'daki Miren Kilisesi. Bir yerde bulunuyor.
Hı hı. Emekleri boşa gider, yazık.
Doğru.
Bunları organize etmek lazım.
Sayın Valim ne iş?
O mesela Kars Kalesi filan obsidyenle işlemez, işlenmez.
Yok. Obsidiyene şöyle çalışıyor Sayın Valim. E, obsidiyeni böyle beşer santim kalınlıklarda kestiriyorum ben. Kars gravürlerini obsidiyenin üzerine işliyoruz. Öyle bir çalışma yaptık. Onlarla görüştük. Onlar buraya geldi.